Evet.
Salak salak sözler. Bu kız beni sever ne ama?
Amına ki. <laughs>
Amına ki. Amına ki.
K K K.
Keke. Yol nerede? Keke.
Flipendo!
Well done.
Nintendo.
Now, go on and collect your challenge stars. I'll meet you further on.
Madem ejderhaya gittiğimi biliyorsun, yolu söylesene amına.
Yo. Ne anlamı kalıyor o
O zaman
Keyfi de burada.
zaman? Ne anlamı kalıyor Arda sence? Öyle bir şey olursa.
İşte. Hiçbir anlamı yok.
siktir git ama.
Keyfi de burada değil mi?
Yolu bilmiyor.
Allah Allah.
Yolu da bilmiyor ki. E, boktan bir harita bura.
Doğan böyle değildi ya.
Hello, Harry Potter.
Hep sinirli, hep sinirli.
I am nearly Headless Nick, the Gryffindor House ghost.
Daşşaklaştı Arda. Daşşaklaştı biraz.
He, haşin erkek.
Now, this is a saved game book. When you touch it, your
Bak bak bak. Oraya niye vurdu
Şahlar.
game will automatically be saved.
misal, anladın mı sen?
The
Yok kanka.
Dümdüz duvara saldırdı misal amına.
game will restart from this point if you faint.
Neymiş? Gizli geçti olabilirmiş.
Paranoya paranoya.
You can also load a saved game from the main menu.
Beyinsiz amına.
Oyun işte.
Goodbye.
Bir oyun böyle yaptırabilir insana.
Ama.
You can also load a saved game.
Aa genç.
Amcalar
Öyle bir şey yok.
Flipendo! Flipendo!
Hmm.
Flipendo! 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 Flipendo!
Cast your Flipendo spell on this block to knock it out of the way.
Ha.
Flipendo! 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 Flipendo!
Flipendo! Flipendo! Flipendo! Flipendo! Flipendo!
Flipendo. Flipendo.
Flipendo!
Flipendo.
Flipendo! Flipendo!
Amına.
Flipendo!
Hop baba bey. Babacı.
Flipendo!
Babacı.
B B G E.
Yayını biraz kapat yap yani.
Flipendo!
Good. Good boy. Birileri fark etmedi de ben söyleyeyim yani.
<laughs> Senin o kulaklığının o Discord'una mikrofon sesini kesmesi yok, benim bitiriyor.
<laughs>
Flipendo!
Üstte bir yol vardı. Oraya bir gideyim ya. Gidemiyorum. İlla oturacağım buraya. Kalkacağım sonra geri ayağa. Ana bana bir 2K XP lazım level için.
Saramaması.
O seni bir keseyim ya.
Flipendo!
Yanlış yer, yanlış yer.
Flipendo! Flipendo!
<coughs> Bu sefer %100 bitireceğim Doğan oyunu.
Ama sen zaten bitirmedin mi %100?
Hayır hayır. Şeker falan hepsini toplayacağım amına.
Ha.
Bir başarım olsa achievement 100-100 yazdıracaktım oraya. Öyle bir bitiriş bu.
Siktir ama.
0 tane öleceğim ama.
Senin gibi 700 kere ölmem ama bir şeye. Oy.
Arda nereye gitti abi?
Ne bileyim ben. Dedi gitti amına.
<laughs> Aptal herif ya, öldüreceğim onu malını.
This is a gnome, Mr. Potter. They like to pester young wizards. Knock him on his backside to complete the challenge. They move quickly and can be quite a nuisance.
Ha boss'a gel. Aa şey la bu. Ranni'nin vücudu. Hançeri burada mı saplıyordu? Ne yapıyordu?
Ya şekerlerimi çaldı ne?
Ranni'nin vücudu bu.
Allah
Flipendo!
Congratulations, Mr. Potter. You completed the challenge. You collected all the challenge stars.
Aa, reis birisiyle savaşıyor sanki orada amına.
Oğlum var ya.
20 points for Gryffindor.
Ben de savaşıyorum evet.
Now hurry on to broomstick practice.
Ha bu mu?
Back in their Gryffindor common room, Harry, Ron and Hermione talked about their exciting first days at Hogwarts. There was much talk about the break-in at Gringotts Wizard Bank,
Sakin. Mimi'yi çağırabileyim mi? Çağırabileyim mi? <laughs>
<laughs>
but
Ya Mimik
Çağırabil.
there was little time to dwell on this, since Harry and his friends were expected at their flying lesson with Madam Hooch.
savaş savaş oğlum. Mimik savaş. Mimi, sen Mimi'yi görmedin orospu çocuğa. Bana skill atması kolay ama. <laughs> Mimi'ye bak, kral gidiyor bak. Bak, <laughs> oh, izle şunu.
Reis amına.
İzle kralı izle.
I am your
Kralı izle.
Vur.
instructor, Madam Hooch.
Amına.
For your first lesson, you will fly through
Şey at
Oh,
these magic
skill at bari ama.
koydu bak, yıldırımı koydu.
rings.
Oy.
<laughs>
Şu.
The speed up and slow down keys adjust your flight speed.
Nasıl satayım, nasıl takla atıyor Mimik? Oğlum sen Mimik'e nasıl vurursun lan? Ona onu sikeyim.
Ready, Potter? On my whistle, then.
%80 vurdum herhalde. <laughs> Öldü Mimik, öldü, vurma <laughs> vurma, öldü ama.
<laughs>
Now let's see how you do with smaller rings.
Abi bir tane daha geldi. Vur Mimik, vur vur.
Let's add a bit of height.
Amına amına amına.
Üç tanesiyle aynı anda.
These rings should challenge you.
Hadi oğlum. <clears throat> Yapabiliriz. Hadi pata. Amına ki.
Mimiyim geliyorum bekle. 2 ve 1 atıyorlar oğlum Mimi'ye. Ama tek attım arkadakine.
Well done, Mr. Potter.
Sen Mimi'yi mi öldürdün?
Let's try your challenge this.
Al işte. Ya.
Alsana şunu. Orospu.
Always keep an eye on the next two.
Son of a Potter.
Ya oğlum bu ne?
<laughs> Ananı, ananınki. Ya kaçırdım.
Geber Resul. Resul öldü ama.
<laughs> Resul yerlerde geziniyor. Yapıyor.
Nerede Resul ama?
Resul yerlerde aşkım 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 aşkım.
Aşkım, aşkım, aşkım. Resul direksiyon setine verip PlayStation 4 aldı, onu biliyorsun değil mi?
Harbi mi?
Gecenin üçünde beni aradı işte. Şey dedi. İşte, bu konsol hani satılmıyor elimde kaldı. Bir tane adam var işte orijinal PlayStation 4 var, iki kol var. Kanki ne diyorsun sence, takaslayayım mı dedi.
A perfect score.
Dedim ki Resul piyasa değerine bak.
20 points for Gryffindor.
Ortalama fiyatlarına baktı direksiyon 2-3 daha pahalı.
I also congratulate you for being the first student to find the secret room since 1867.
Dedim ki Resul satabiliyor mu satamıyorum. Eğer satamıyorum diyorsan git al dedim. Yoksa alma dedim. Bir de oynayacaksan al dedim.
From now on you may practice flying at any time.
O da tamam dedi, aldı.
You will find the option on the main menu.
İyi.
Time for your charms lesson now.
He, PlayStation 4 iki tane kol kırdıracakmış ama Resul.
Good day, Mr. Potter.
Mecbur kırdırması lazım abi. <coughs> Ben fullledim mi ya? Algılayamadım ki.
Harbi nereden bileceksin amınım şeker kaçırıp kaçırmadığını? Onu kim doğrulayacak?
Hayır ya. Süpürgeyle uçtuğumuz bir görev var ya.
Hı hı.
O görevde. 81, 82 yapabildim mi onu anlayamadım ama sürem bitti. Şu an 46. Oyundaki bütün gizli büyücüleri de bulmam lazım.
Oyunu bir kaydedelim babacığım.
Have you met Hagrid?
Hello nigga.
He's so large, I can scarcely see the top of his head.
You're early for the lesson, Harry, but I'll teach you a new spell I've learnt on my own. The spell I learned is Alohomora.
Wingardium Leviosa.
It will open magically locked things, but don't get into any mischief.
Garip.
Dur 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 dur.
Symbol for Alohomora.
Şey Alohomora'yı öğreneceğiz.
When I stop, hold down the mouse button and make the same pattern.
Haydi bismillah.
Then let go of the button.
4'te 4 yapmak istiyorum. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ver babacığım ver. Kaçırdık orada. Kaçırdık kaçırdık. Ananı bacını Hermione. Muggle ananı.
Hermione'nin <laughs> amına <laughs>
93 oldu ya. Niye öyle? <laughs>
Fantastic work, Harry. Great, Harry.
Müthişsin Harry. Değiliz.
I'm sure Professor Flitwick would give you 5 house points for that
Değiliz. %100 olacak. Sen nasıl
Anne.
charm.
Gryffindor'a 5 puan veriyorsun ama.
You're getting the hang of this.
Acıktım ben ya. Olur. Tamam anne olur dedim ya, niye bir şeyler diyorsun?
Biraz kötü ilerliyorum. Kötü ilerliyorum şu an. Hop. Kaç? 75'i kesin geçmişimdir ya. Evet. 98.
Alohomora!
Alohomora.
Marvellous! You're very good at this, Harry. That was really well done, Harry. Professor Flitwick would award you at least 10 house points. You're getting the hang of this.
Güzel. Güzel gitti bu sefer. Bu sefer çok güzel. Aman ha. Kaç? 99. Oy, 99.
R99.
Ha?
That's excellent, Harry.
R99.
Aga.
Professor Flitwick would be very pleased with
15
Çıkıyorum ben oyundan
that
puan daha
ya.
attempt, Harry.
verdi.
Yeter. Az iş yapayım ama.
I'm sure he'd give you 15 house points. Practice makes perfect, so give it another go.
Son. Son. Full yapmam lazım. Ananı bacını sikeyim ya. Yarrak gibi oldu ama.
Bir yayın açsana seni izleyeyim ya.
Ya of gene yapamadım ya.
Yayın açsana.
Oh well, that was a good try.
Açamıyorum ki ya. Altta yapınca bozuluyor oyun ama.
Ya of.
Bilgisayarımı hackleyip yapabilirsen olur.
Eh. Hikmet'in bilgisayarının eklendiği gibi mi ama?
Now you try using Alohomora. We still have a few minutes before the charms lesson.
Aynen. <laughs> Defender'ı sil ilk başta.
That door in front of you is magically locked.
<laughs>
Ha 4'te 4 yapamadım ya.
Cast Alohomora to open it.
Oo. Oyunu baştan oynamak zorundayım şimdi ama.
Harbi mi?
Bir daha oynayacağım. Silmeyeceğim oyunu. Yapacak bir şey yok.
O zaman yayın aç.
Nasıl açayım oğlum yayın?
Mal bir daha başlayacağım dedin ya oyuna. Bir daha başlayacaksan yayın aç.
Ha yok yok. Dur bekle.
Niye?
Oyunu full bitireceğim, ondan sonra bir daha oynayacağım. Onu diyorum.
Oh götünün yerine. <laughs> Ne?
Hello, Harry.
Ne? Oğlum oyunu direkt sıfırdan oyna.
Helal.
Şu an madem yanlış yaptıysan.
Yok ya.
Neden?
Bir daha o kadar geriye gidemem.
Gerizekalı bir daha oynayacağım dedin oyunu.
İşte silmeyeceğim oyunu. Bak bir kere daha söylüyorum. 3 oldu bu.
<laughs> Bak aptal herif <laughs> bak.
Bir daha <laughs> söylemeyeceğim.
Oyunu sıfırdan başlamayacağım mı sen bir daha?
Oğlum 3 tane oyun indirdim. Hepsini bitirdikten sonra bir tekrardan bir uğrarım.
Aynen kesin uğrarsın. Sen mi uğrayacaksın?
Cast.
Evet.
Sen. Tamam ama aynen.
Oyunu kaydetsin açacağım.
You've got it.
Ne güzel şurada benim kısa yolum vardı yayın açma tuşu.
Now, can you find the two secrets in this room?
Bozuldu amına.
Ya malsın nasıl bozmuş olabilirsin ki?
Enes'in yüzünden.
Flipendo!
Enes ne yaptı ki bu konuda? Ne diyorum Enes'in her konuda zararı var bize ama.
<laughs> Şimdi hangisi? Bak. Ananı sikeyim alamadım. Alamadım. Çık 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 çık.
If you're done admiring yourself, Harry, take a look at that magical chest.
Çık. Oyun aç oyun aç kaydetme.
Hı.
Sen çok açılmıyor amına koyayım ya.
Kola falan yok değil mi? Hani çatal değil ya. Hı, çatal.